Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu video 3 dakika mı ne olacak? Çünkü fazla dakikalı çekmek istemiyorum. Hemen Brawl Stars'a gidiyoruz. Ama sesi kısıyorum. Bu çalıda birileri var mı? Yokmuş. Arkadaşlar hemen koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Bak. Pat pat. Şimdi Carl buraya gelirse hemen şey yapacağız. Ama gelmeyecek. Geldi la. Salak Daryl'a yakından vurulur mu? Kaç kaç. El Primo. İkilik bir El Primo. Öldürebilir mi ki bizi? Öldürür öldürür, kaç. Kaç. Ne sinirleniyorsun lan? Ben de sinirleniyorum. Gel. Gel. Pat pat. Hangimiz? Hangimiz alıyor lan? Ta salak. Ha, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Birinci nasıl oldu lan bu? Yeah, ikinciyim ve 8 kupa aldım. Arkadaşlar yeni bir kulübe katıldım. Buranın hepsi arkadaşlarımla dolu. Bu zaten benim diğer hesabım. 16'lık. Arkadaşlar ben 4000 kupa olduğum anda tik gelecek. Tike çok yakınım arkadaşlar. 5 el daha tek hesaplaşma oynayıp 10 kupa kazanırsam yani tik benimdir. Ama o kadar çok kazanamam çünkü tek el daha oynayacağım. Çünkü o kadar çok kazanamam. Daryl'la kazanabilirim ama o da yakıncı. Shelly yakıncı, Bull yakıncı, Daryl yakıncı. Daha kim akıncı olacak? Akıncı olan kimse yok. Bak şurada bir Daryl var. Ama gitmeyeceğim. Hemen şunları kıralım. Arkadaşlar ben ölümüne dalacağım. Daryl'la yani. Daryl güzel dalıyor.
Herkes birbirini öldürüyor. Hemen öldürelim şunu. Öldüremedik. Kaç. Olmadı ya. Kaybettik sanırım. Hiçbir kupa alamadım. Ha, almışım arkadaşlar. 2 kupa. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.